Hepinize merhabalar. Ağustos ayı enflasyonunu aldık. Merakla bekleniyordu. Çünkü Temmuz ayındaki %9.5'lik yüksek rekor denecek düzeyde yüksek enflasyon oranının ardından gecikmeli etkilerle Ağustos ayının da yüksek gelmesi bekleniyordu. Ancak piyasa beklentisi %7'nin biraz üzerindeydi. 7.3 civarındaydı. Ancak beklentilerin de üzerinde %9.1 gibi oldukça yüksek bir enflasyon oranıyla karşılaşmış olduk. Yıllık enflasyon hatırlarsanız geçtiğimiz ay Temmuz ayındaki artışla birlikte %40'ın altına gelen yıllık enflasyon %47.8'e yükselmişti. Şimdi bugünkü enflasyon verisiyle birlikte 58.9'a yükselen bir enflasyon oranıyla karşı karşıyayız. Ana sürükleyiciler diyelim yine olağan şüpheliler biliyorsunuz, ulaştırma, gıda, konut, otel ve lokantalar gibi kalemler ana sürükleyicileriydi bundan önceki aylarda. Yine aynı eğilimi görüyoruz ancak bu sefer ulaştırmanın ayrı bir yeri olmuş diyebiliriz. Sadece aylık bazda sadece ulaştırma %16.6'lık bir enflasyon oranına sahip olmuş. Dolayısıyla da ay içerisinde zaten hani yapılan zamlardan, artışlardan bir parça bunun sinyalini alıyorduk ama rakamsal karşılık olarak bu kadar yüksek bir beklenti içerisinde değildik. Dolayısıyla da asıl damgasını vuran diyelim tabiri caizse ulaştırma olmuş durumda. Ulaştırmanın 2.8 puanlık bir katkısı oldu 9.1'lik enflasyona. Ama onun hemen ardından da gıda geliyor. 2.3 puanı, 9.1'in 2.3 puanı gıdadan kaynaklanıyor ve burada da işlenmemiş gıda ürünlerindeki artış oldukça dikkat çekici. Yıllık bazda işlenmemiş gıda, toplam işlenmemiş gıda %93.6'ya yükseldi. Zaten yüksekti, 79.7 gibi, yani manşet enflasyonun oldukça üzerinde bir orana sahiptik ama %100'e yaklaşan, hatta alt kalemlerine baktığımızda taze meyve, taze sebzede %100'ün üzerinde bir enflasyon oranıyla karşı karşıyayız yıllık bazda. Dolayısıyla gıda da çok önemli bir katkı da bulunmuş durumda enflasyona. Diğer kalemler, yani geçtiğimiz aylarda da önemli katkıda bulunan konut ve de kiranın tabii tetiklediği konut ve de lokanta ve oteller yine yüksek olmakla birlikte gıda ve ulaştırmaya nazaran biraz daha geri planda kalmış. Konut 0.86 puan, lokanta ve otellerde 0.67 puan aylık enflasyona katkıda bulunmuş. Yine hizmet enflasyonunun katılığını görüyoruz. Zaten katılık derken aslında katılık da değil, yani yukarı yönlü hareketliliği oldukça yüksek. Hizmet enflasyonu altında biliyorsunuz kira enflasyonu var, ulaştırma hizmetleri var ve lokanta ve oteller var. En önemli kalemler olarak hizmet enflasyonunu yukarıya sürükleyen.
69.6'dan 79.6'ya 10 puanlık bir sıçrama var hizmet enflasyonunun tamamında. Burada kira enflasyonu %87.8 gibi çok yüksek bir orana ulaştığına şahit oluyoruz. Ancak onun dışında lokanta ve otellerde 89.3 enflasyon oranı. Ulaştırmada da yine 80'in üzerinde, %80'in üzerinde bir oranla karşı karşıyayız. Dolayısıyla daha önce enflasyonun üzerinde yukarı yönlü baskı oluşturan kalemlerin yine başrolde olduğunu görüyoruz. Ama bunlar arasında biraz daha hem kur geçişkenliği, yani ulaştırma hem kur geçişkenliği hem de enerji maliyetlerindeki seyri gösteriyor biliyorsunuz. Onun dışında gıdada da yine kur geçişkenliğini, giyimde yine kur geçişkenliğini, elektrikli ev aletlerinde kur geçişkenliğini hissediyoruz. Bütün bunların yansıması ve de daha önce yapılan zamların dediğim gibi gecikmeli etkileri ve ikincil etkileri, yani ilk zamlardan sonra o kalemleri ilgilendiren, örneğin gıdadan sonra işte gıdayı ilgilendiren yemek hizmetleri, otel ve lokantacılığa kadar giden ikincil etkiler söz konusu oluyor. Ya da İstanbul'da biliyorsunuz taksi ücretlerine %75 zam yapıldı. Bu yine petrol fiyatlarındaki ve enerji maliyetlerindeki artışın yansıması, aynı zamanda kurdaki artışın yansıması. Bu ikincil etkiler yavaş yavaş ilk aylarda daha hızlı olmak üzere devam edecek maalesef ki. Bu yüzden de enflasyonda artışın sürdüğüne şahit olacağız. %60'ın üzerinde konsolide oluyor yıl sonu beklentiler. Muhtemelen bu gerçekleşmeyle birlikte biraz daha konsensus haline gelecektir %60 üzeri enflasyon. Merkez Bankası'nın beklentisi %58 olarak açıklanmıştı hatırlarsanız. Ancak Merkez Bankası'nın beklediğinin de üzerinde bir gerçekleşme gibi görünüyor. O yüzden de Merkez Bankası'nın biliyorsunuz önemlice bir faiz artışı söz konusu olmuştu. %25'e çıkartılmıştı politika faizi. Önümüzdeki aylarda da bu faiz artışlarının devam ettiğine şahit olabiliriz. Zaten genelde hani durması gibi bir beklenti yok ama belki hani küçük küçük adımlarla mı devam edecek, yoksa 35'e kadar kararlı bir şekilde mi, belki de daha üzerine kadar kararlı bir şekilde mi faiz artışları yapacak gibi fikir ayrılıkları var, şüpheler var. Ama bu yüksek enflasyon oranı belli ki yıl sonu tahminini tehdit eder nitelikte. O yüzden de Merkez Bankası'nın yine kuvvetli adımlarla devam ettiğine şahit olabiliriz. Önümüzdeki dönemde hem tabii ki de ay içerisindeki fiyat gelişmeleri önemli olacak ama Merkez Bankası'nın PPK toplantısı ve değerlendirmeleri zannediyorum piyasanın yönünü belirlemek açısından oldukça merakla izlenecek diyebiliriz. Bu gelişmeleri yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz her zaman olduğu gibi. Şimdilik enflasyonla ilgili notlarımız bu şekilde. Görüşmek dileğiyle, hepinize iyi günler.